Herkese merhaba. Hepiniz kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz. Yeni bir domates videosuyla karşınızdayım. Yine bahçedeyiz. Şöyle domateslerimizi toplamak için geldik. Bu hafta büyüklerini de toplayacağım. Bugün annemle görüştüm. Annem fasulyeleri soğuk vurduğunu söyledi. Hava da böyle soğuk gidiyor. O yüzden ben de şöyle biraz büyük olanları da bu hafta toplayacağım. Şöyle çok fazla küçük domatesi var. Bunları alamayacağım maalesef. Ama hafif böyle alacalı olanları, büyük olanları toplayacağım. Zaten daha önce de söylemiştim, bu domateslerim çok fazla büyük değil. Şöyle. Şöyle aralarında çoğu da bazen göremiyorum. Dikkatli bakmak lazım. Minik çeri gibi. Ama çok güzeller ya şunlara. Şunların güzelliğine küçük küçük büyümeye çalışıyorlar. Bu taraf ilk ektiğim domatesler. Artık bunların böyle kökenleri de kalmadı. Yavaş yavaş gidiyor. Ama hala şuraya bak. Allah'ım yarabbim. Minik minik.
Şunlardan aslında bir turşu kursam olabilir. Şöyle biraz toplayıp turşu kurayım olmazsa. Çok güzeller. Şurada şu büyükleri de alacağım. Ay, çürümüş. Evet, bu tarafın domatesleri geçmiş biraz. Ama normalde az önce de söylediğim gibi bunlar ilk domatesler. Şş, hastalanmış galiba. Uç kısımlarından güzleme yapıyor bunlar yine. Minik domateslerim benim.
Şöyle çok güzel çizgileri var domatesin. Şöyle arada bamyalar vardı. Onları da topladım. Şöyle acur. Yani artık ne denk gelirse kovanın içine karışık bir şekilde doldurdum. Evde nasıl olsa bunların ayıklamasını yapacağım. Allah. Burada fazla olgunlaşmamışlar. Şurada bir tane var.
Ne?
Şöyle hafif sararmış olanları da topluyoruz. Evet, şöyle biraz da yeşilli olanlardan topladık. Birazdan turşu yapacağım. Sarı olanlar da zaten birkaç güne hemen olgunlaşıyorlar. Aralarında falan bazen göremiyoruz. Üst üste oluyor. Şu iki tanesini de alayım. Şurada. O altta büyük var bir tane, onu da alalım. Hem yere değiyor. Şu kısımda var biraz. Şimdi bunları da toplayacağız.